Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eee, on bir gün <laughs> sonra video çekmeye karar verdim. Eee, LoL oynayacağım. Aram videosu. Bakalım şimdi maçı arıyor. Bulursa inşallah oynayacağız. Eee, bu arada eee, özel mağaza geldi arkadaşlar. Özel mağazamda bunlar var. Warwick. Bunu almayı planlıyorum arkadaşlar. yetmiş beş lira yatırıp iki yüz seksen falan alabiliyorum yani bunu. Dur bir dakika. sekiz yüz yirmi beş R P, yirmi beş de bonus veriyor yetmiş lira yatırsam arkadaşlar. Ee, yetmiş lira yatırırsam sekiz yüz yirmi, yani Warwick'in şu kostümünü almayı planlıyorum. Bunu alırım. Eğer param artarsa, şu, yeterse, yani bunu aldıktan sonra param yeterse, ee, şeyi de almayı planlıyorum bunu. Ama büyük ihtimalle yetmeyeceği için şunu alabilirim yeterse. Ha, bunu alacağım, kesinlikle alacağım arkadaşlar yani. Onu çok istiyorum. Çok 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 istiyorum bunu. Yani bütün Warwick kostümlerini topluyorum bu arada, bilginize. Tamam, ne geldi? Kartuş geldi. Zarar.
Adalar yeniden yeşerecek.
Abi hiç bilmediğim karakterler geliyor ya. Bari Brand al da Brand bari al da. Ya da Zilean'ı alsam ya. Karakter deneyeceğim ya. Hiç oynamadığım karakteri alacağım. Mesela Mokai'yi bilmiyorum.
Adalar yeniden yeşerecek.
Mesela Pantheon.
Her savaşta yeniden doğuyoruz.
Pantheon'u hiç bilmiyorum. Soraka var ama bu bende yok. Ha, varmış. Sandık alınabilir diyor. Ha, anladım. Pantheon'a ne girse? Ee, bunu girelim hadi. Böyle. Baykuşumuzu değiştirelim. Tam bu kalsın ya. Tamam, böyle girelim. Bakalım Pantheon'un skill'lerini bilmiyorum arkadaşlar. Yani deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma al-, abone ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone ve like atarsanız videolar hızlı hızlı geliyor. Ee, şimdi başlayalım. Geldi. Dıt dıt geldi. Oo, bin yaralı ayı. Vay.
Ne? Tımarhane. Tımarhane. He, tımarhane. Tımarhane dedim. <laughs> Tımarhane kaç günü Shaco. Bel'Veth zaten kostüm yok. Thresh, Akali. Bin yaralı ayı. Güzel. Volibear'dı herhalde bu değil mi ya? Aa, unuttum. Vallahi unuttum. Lee var bizde. Bizde Kıyamet Ateşi, Brand, Kartuş, Ezreal, Pantheon. Ya benim istediğim karakter benim istediğim karakter gelseydi arkadaşlar var ya, müthiş olacaktı, müthiş. Yani Warwick gelseydi ben adamlara çat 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 çat. Ya illa Warwick gelmesi önemli değil. Kostümlü bir karakterim geleydi bari. Zed gelseydi, Akali, daha sonracıma Pyke, hani Mundo, Nunu, ne bileyim yani kostümlü olan kostümlü olan bir karakter geldi. Morgana gelseydi ya. Bayağıdır Morgana oynamıyoruz. Hiç kimse amblem açamamış. Yazık lan. Benim Master beş level altı bir tane S aldık. Bir tane daha alırsam altıya basacağım herhalde. Aynen. İyi, güzel, hoş. Önerilenlere bakalım. otuz saldırı bu. elli beş, altmış, altmış. Ama kaç veriyor? on sekiz defleşme, on iki. Ha, bunu alacağız o zaman.
Kalkanlar hem senin hem de silah arkadaşlarının yüreklerini korur.
Şunları da aç. Hadi bakalım gidelim. Pantheon nasıl bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım. Bu ne yapıyormuş şimdi? Meteor mudur? Ha, böyle atıyor. Tamam, okey. W'su adama atılıyor. E'si kalkan yapıyor herhalde. Ha, tam böyle. Tamam, W'su adama atlıyor. Okey. On öğrendik. Az çok öğrendik. Şimdi. Tamam, Shaco'ya vurdum. Uzaktan darlayacağım yani adamları. Tamam. Güzel. Aynen Volibear'mış arkadaşlar. Bin yaralı ayı. Tamam, vurdum. Hadi bakalım. Gel. Gel aslan parçası.
Mızrağım ve kalkanım bana yeter.
Hayır. Öl. Ah be.
Tamam. Ah be, tutturamadım. Uhu. Asist aldım. Asist show.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
sıfır sıfır üç. Oğlum ben Pantheon mu oynasam, ne yapsam ya? Main'imi Pantheon mu yapsam? Ama dur da alışıyoruz. Şimdi aramda böyle oynuyorum da gerçek maçta nasıl oynayacağım kim bilir, Allah bilir. Tamam vurdum. Gelsin.
Terim sadece bir asker olduğumu hatırlatıyor.
Akali. Hop. Şunu şöyle ikiye al. Ha.
Üstesinden geldiğimiz şeyler.
Güzel. Bel'Veth öyle koştura koştura geliyor anam. Haha. Ulan Akali, ulan Akali. Vurdun mu? Ah be. Helal. Ulti açıldı. Aa, ultiyi nasıl kullanacağız onu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ondan hiçbir fikrim yok yani. Atladım. Tamam. Kartuş helal olsun sana be. Vur vur vur. Kartuş ölme. Kartuş ölme. Hayır. Ne? Ya öldürün artık. Ben kime dalacağımı şaşırdım ya. bir bir yedi oynuyorum arkadaşlar. Aram bu kadar mı zor? Zor geldi bana ya. Zor gelmedi aslında, ne bileyim. Yani çok karma karışık geldi.
En az bir kez daha düşeceğim.
Ben anlamadım bu işi. Tamam, E'si varken atlamıyor. Okey. Onu öğrenmiş oldum. Tutturamadım. Ah be, ben alaydım keşke onu. Tamam, ben W ile atlayacağım ya.
De mezara gömdüm.
Gel. Tamam öldü. Tamam ben mi aldım onu? Ah be.
Buraya kadar. Üçte üç.
Uhu, dörtte dört attırdık adama. Penta mı geliyor?
Bir rakibi katlettin.
Ah be, pentasını çaldım adamın. Ama Ezreal ağladı.
Son nefesini verdi.
Arkadaşlar adamları sustur.
Durdurulamıyor.
Hemen şöyle susturuyorum iki dakika. Karşı takımı da sustur.
Teslim olmayacağım.
Çünkü ben büyük ihtimalle küfürü yiyeceğim. Yani o yüzden sustur.
Ezip geçiyor.
Susturmayla hani hop şunu al. Hı. Bu arada arkadaşlar susturdum.
Takımından biri katledildi.
Niye susturdum diye olacaksanız çünkü adamın pentasını çaldım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani beşte beş atacaktı, adamın pentasını çaldım.
Tempoya uymaya değil.
Yani hani <laughs> onu yapabilen de çok büyük küfür yer yani.
Kendini Takımından biri katledildi.
Bunu gerçek maçta yapsam, sıralıda dereceli de yapsam beşte beş atacak Ezreal. Kilini çalacağım. Adam vallahi kafayı yer, bilgisayar monitörü parçalar yani. Bana öyle yapsalar ben de yerim kafayı yani cidden.
Kendimden daha büyük rakibin yok.
Hmm, bakalım. Oo, vurdum.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı. Bir rakip katledildi.
Ah be, ben bir kill alamadım herhalde.
Bir rakip katledildi.
Alamadım. Senin adın senin adın Mokali.
Bir rakip katledildi.
Oo, Mokali Mokali falan dedik ama var ya. Oğlum bu ne?
Sınırlarımı bin kez keşfettim ve onları aşmak için bin kez
Hayır.
Bir rakip katledildi.
Ölmeyeceğim.
Bir rakibi katlettin.
Uhu. Ay.
Son nefesini verdi.
Ya yapma ya yapma ya yapma. Tüm eşyalar de. Tank kasacağım ya. Pentagon'a tank kasılmaz herhalde benim tahminimce. Ya tank kasılır da o kadar değil. Yani bir Volibear kadar tank olamaz gibi geliyor bana. Ama sağlam tanklardan bir tanesi şeyde. Neydi o? Konuşamadım lan, Pentagon. He.
Takımından biri katledildi.
Pentagon. Aynı Valorant'taki Phantom gibi lan ismi.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Bir rakip katledildi.
Ya gel çal, gel çal. Alacağım kili var ya.
Buraya kadar.
Ulti kullanacağım ben ya. Ultiyi deneyemedik.
Asla vazgeçme.
Bir base atayım. Bir base atayım. Yere gideyim. Ultiyi. Ha böyle geliyor, anladım.
Çiğneyeceğim
Son nefesini
Ne? üç dört on sekiz.
seriye bağladı.
Neyse dur dur. Tam ultiyi az çok anladım. Nereden olursan ol, nereye kadar gidiyorsan hani çemberin içine kadar atabiliyorsun.
Bir rakip katledildi.
Aynı bu şey gibi, Galio'nun ultisi gibi.
Aman verme.
Tamam anladım.
Bir rakip katledildi.
Ona benzer bir şey işte. Galio'nun ultisine benziyor. Çok olmasa da benzerlikleri var. Anladım. Buradan mesela o sadece base'den atabiliyorsun Galio'nun ultisini.
Yaşamayı öğrenmek daha kaç kez ölmeli?
Pantheon'un ultisini base'den de dahil atmak üzere çember var. Çemberin neresine gidersen işaretleyip gidebiliyorsun.
Takımından biri katledildi.
Okey, tamam. Güzel yapmışlar. O zaman bir Pantheon'a e, kostüm çıkarmanın vakti zamanı geldi. Çıkarsa direkt alıyorum. Ah be, tutmadı.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Oha, Shaco'ya bak sen. Ne kadar güçlenmiş lan. Bensiz mi alıyorsun hocanı sen? Vurdum. Ha ha. Shaco plays.
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi.
Abi üç dört yirmi bir oynuyorum ya. Bu nedir ya? Ben buraya support niyetine mi girdim ya? Bakalım benden fazla şey asist alan var mı? yirmi beş kartuş.
En azından insan olarak ölürüm.
Karşı takım. Karşı takım nasıl oynuyor lan? Karşı takım çöp.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İnhibe gitti. Aha.
Bir rakibi katlettin.
Aa ben aldım.
Bir rakip katledildi.
Ah be.
Buraya kadar.
Hayır, öleceğim.
Son nefesini verdi.
Uhu. En azından ulti kullanarak öldüm.
Rakip ikiledi.
Ama bir dakika ya, şunu alacağım.
Buraya kadar.
Bu daha iyi. bin dört yüze çıkaracak ya.
Ezip geçiyor.
bin dört yüze düşürecek. Çıkaracak dedim. Puh, benim kafama.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Tamam, ben olmasam da maç bitti arkadaşlar. Yani ben olmasam da bitti. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir video falan varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şu an e, evimde değilim. Yani İzmir'de değilim. İzmir'de ol, İzmir'e döndüğüm zaman videolar gelmeye devam edecek.
Ya Hello Neighbor çekecektik, çekemedik çünkü yarıda kaldı. Hani İzmir'de durmadığım için durmadan geziyorum. Hani işlerim var falan filan.
Bir rakip katledildi.
Bu videoyu size zar zor çekiyorum ama çekiyorum yani bir şekilde.
İki de iki.
Video kısa da olsa, video on bir dakika sürmüş de olsa gene en azından izleyicilerime bir video geliyor. İzleyicilerime. Aa, kule bana hedef aldı za. Tamam vur.
Teslimiyete baş kaldıran mızrağım.
Bir rakip katledildi.
Oğlum şunu yıksana kuleyi ha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Hı hı.
Buraya kadar.
Adam
Buraya kadar. Aman vermiyor.
oh oh Belvate.
Son nefesini verdin.
dört altı yirmi altı.
Bir rakip katledildi.
dört altı yirmi altı. Oho. Bir kere ben e, altmış mı? altmış asist falan yap, yaptıydım herhalde.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Öyle hatırlıyorum. Varus'la arkadaşlar aramda maç adamların tek kulesi kaldı yani şurası kaldı. Bizde de burası kaldı sadece.
Takımından biri katledildi.
Bir ana kule kaldı yani. Ana kuleyi yıkan kazanacak. Ama var ya maç bayağı sürdü. Bir yarım saat sürdü ve altmış asist falan almıştım yani. Bayağı güzeldi o zamanlar ya. Vay be, aklıma biri geldi. <laughs> Ağlayacağım.
En büyük silahım yazgım.
Oğlum ben böyle eskileri düşündükçe var ya aklıma çoğu kişi geliyor ha. Sonra kafaya takıyorum. Acaba şu an ne yapıyordur diye. Ya abicim hayır.
Takımından biri katledildi.
Eee ee, be, zibilyon kişi alıyor. Hepsine de Pentagon alacak değil.
Bir rakip katledildi.
beşte beş atamam.
İkide iki.
üçte üç. dörtte dört. Öldü. Kartuş kilini çalacak.
Buraya kadar.
Ha ha. Şimdi kartuşa küfür ediyorlar.
En az bir kez daha düşeceğim.
Hmm. Hadi alayım hadi. Hadi. Haşmetli çıkardım normalde ama şey çıkacağım. Oğlum
Yaralarını
Bir rakip katledildi.
burnum niye benim akıyor ya? Burnumda bir sıkıntı var arkadaşlar.
kazıyacağım.
Burnum akıyor. Herhalde hastayım.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Ah be.
Ha.
Yeryüzü hareket ederken.
İkide iki.
Ha hay.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Pantheon'la son şovumu da yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone ve like atarsanız videolar hızlı hızlı geliyor. Bu arada arkadaşlar üç yüz aboneye ulaştık. üç yüz aboneye geçiyoruz bile. Yani hani üç yüzü üç yüz küsurlarda bir aboneyiz. E, Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Abone olan, olmayan herkesi seviyorum. İzleyen, izlemeyen herkesi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.